Pamuk. Ne yapıyorsun? İyi misin aşkım? Hı? Rahat mısın? <laughs> Anneciğim. O nasıl bir yatış Pamuk öyle? Heh, yerleş yerleş. Yerleşebildin mi? Heh? Yerleşebildin mi kızım? Rahat mısın öyle? Pamuk. Kızım. Gel kızım. <laughs> Dur yavaş. Yapma. Dur. Gel Zeytin gel. Anneciğim gel. <laughs> Gel. Gel aşkım gel bir tanem, ben sana kıyamam. Tamam, o çingenelik yapıyor, gel. Küsme gel hadi. Kız. Çingene. Kıskanç seni. He? Ağzını yerim ağzını. Ha, kızlık. Oh. <laughs> Pamuk. Anneciğim. Kız çingene. Hı? Dişlerimi sıkıyorum senin yüzünden. Dişlerim dökülecek dişlerim. Dişlerimi sıkmayayım diye de dudağımı sıkıyorum. Böyle ısıra ısıra dudağımı sıkıyorum senin yüzünden. Oh. Kız. Huu. <laughs> Patilerini ısırırım. Kulaklarını ısırırım. Totonu ısırırım. Ha? Her tarafını ısırırım senin. Hadi kız git artık hadi. Hadi Pamuk. Hadi git artık.